Yani. Ha tamam. Bunu açabiliriz. Ben yanlış anlamışım.
Bugün çok çılgın, yepyeni, Türkiye'de daha önce hiç yapılmamış, ilk defa örneğini göreceğiniz bir video yapacağız diye salladım. Ben öyle mi değil mi bilmiyorum yani.
Şey gibi TV'de ilk diye 8. kez yayınlanan film.
<laughs> Yani ama...
Ben burada bir hastayım. Bak bir hastayım. Konuşabildiğime şükür yani.
Reis sen bir nefes alır mısın?
Teşekkür ederim, sağ ol, çok daha iyiyim şu anda.
Artık kaldıramıyor esprilerimi. Çok bombardımana tuttum.
Ya sen aşırı komik bir adamsın ya.
Makarayım ha.
<laughs> Makara. Şimdi şöyle bir şey yapacağız abi. 2'ye 2 takım olacağız. Ve İtopya'daki en pahalı bilgisayarı toplamaya çalışacağız. Limitimiz yok. Limitsizsiniz abi. Limitsizsiniz.
Slogan mı bu?
Evet.
Çok iyi.
Ve olsun, limitsizsiniz olsun abi yarışmanın adı.
Yarışmanın adı bu olsun mu? Tamam. Abi content creator mısın kardeşim sen ya? Sen nasıl bir adamsın ya Efe? Sizsiniz İtopya.
Gittikçe uzuyor ismi. Limitsizsin İtopya.
Bilgisayar toplama yarışması.
Yeteneksizsiniz Türkiye.
Ha evet. Çok güzel bir isim buldunuz gerçekten. Şimdi burada yapacağımız şey şu olacak. Olabilecek en pahalı bilgisayarı
Peki orada kiraya yapıp gerçekten kullanması bu ismi. <laughs> Enis Kirazoğlu.
toplayacağız.
Evet.
En pahalı bilgisayarı toplayan kazanıyor. Diğer takım da o bilgisayarın parasını ödüyor.
Evet.
Bir yandan da hesap kimde?
Çok iyi.
Mide o videolar değil mi?
Evet.
Hesap kimde? Videolar gibi oluyor.
Benim için okey.
<laughs> Bir düşünce. <laughs> Aylık AdSense'i düşünüyor şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, ben ödemesem.
şöyle yapsam. Burada gördüğüm bütün ürünlerden ikişer tane alıp koysam oraya.
Aha. Olmaz.
Sonra ayıklasak ne olur?
Şöyle oluyor abi. Formatımızda şu var. En pahalı bilgisayarı topladığını düşünüyorsun, tamam mı? Tüm ürünleri yığdım mesela kasaya. Fakat uyumsuz ve uyum dışı kalan ürünler toplam bütçeden düşecek. 25 bin liralık kasa topladın diyelim. 5 bin lirası uyumsuz parçaydı. 20 bin eksi 5 bin olacaksın. Yani 15 bin olacak.
Tamam, sorun yok.
<laughs> Bir daha anlatayım.
Error koysana.
Uyumlu mu almamız lazım?
Uyumsuz parça ne demek ya?
Yani anakartı o slot olmuyormuş mesela. Bu kadar RAM takamazsın bu anakarta.
O slotu çeviren bir kablo yok mu abi?
<laughs> Onu da toplayacaksın işte.
Ha tamam okey.
Onu da bileceksin. İlk sizle başlayalım.
Evet.
Çünkü ev sahibi
Anıl 5 TL almış. Uykum geldi ben kaçıyorum. Yarın beraberiz zaten 12 saate yayınlar demiş. Tamamdır Anıl'cığım. İyi geceler diliyorum. Yarın 12 saate mutlaka bekliyorum.
benim.
Tamam okey.
<laughs> O yüzden ilk siz başlıyorsunuz.
Misafirperver.
<laughs> Evet öyleyim ben biraz. 3 dakikalık süreniz var.
Tamam.
3 dakika.
3 dakika.
Ama ben bilmiyorum ki ne nerede.
Formatın güzelliği o. Formatın güzelliği o.
4 de bari.
3.
3.
<laughs>
4 de katla 3'e indir.
Yok yok 3.
Var orada bir bilgisayar.
3 güzel.
Tamam o zaman başlayalım. Bir şey söyleyeceğim.
Süre tutmanızı rica edeceğim. Bu arada biz
Mustafa'nınkini alıp çıksa.
Biz ikimiziz.
Kaan'layız. Aynen biz ikimiziz abi.
Aynen.
Çok iyi bir uyumu yakalayacağımızı düşünüyorum. Çünkü o daha iyi biliyor benden.
Çok uyumluyuz.
Evet. Bir şey söyleyeceğim peki mesela bilgisayarı çift monitör mü yapıyoruz?
Ben de az biliyorum.
Nasıl yapıyoruz mesela?
Bak.
3 monitör de yapabilirsin ki o zaman.
Anam come on man, niye söylüyorsun? Biz onları kendimize saklayacağız, fikirlerimizi.
Tamam ben Ya ben bilmiyordum 3 monitörlü bilgisayar yapıldığını.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim o zaman.
Monitör bilgisayar.
<laughs> Yarışmanın adı ne?
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Limitsizsiniz.
Sadece kasa toplasak olur mu? Daha mantıklı değil mi?
Canın ne istiyorsa.
Hayır.
Tamam çözdüm.
Hazır mısınız?
Canım ne istiyorsa ben yapıyorum. 16 monitör, 2 kasa en az.
<laughs> Hazır mısınız? Başlıyoruz efendim. 3, 2, 1, go!
Evet abi.
Oha nereye gidiyorsun?
Mustafa nereye? Ayrılma.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
RTX'ler burada GeForce.
Tamam geç oraya.
2080 Ti var burada. Ben bunu yakalıyorum.
Al onu abi.
Lan bu.
Süper süper bu.
Ti kanka. 2080 11 GB Ti.
Onun bir üstü de vardı ya.
Varsa burada görmüyorum.
Neredeyse oralara bir bak bakayım. Şurada mı yoksa? Burada. Aa burada. Süper burada. Nasıl alacağım ben onu?
Süper değil, Ti alman lazım.
Buradan girebilir miyim?
Ti daha pahalı.
Ya değil.
Ya biliyorum reis daha pahalı.
Değil, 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 değil.
Baktım.
Bu daha pahalı. Hayır dur.
2080 o 8 GB 11 GB var.
1080 Super var orada bir tane.
Nerede?
Kanka bak kolpalıyorlar bizi.
Bu oğlum. Bu işte.
Kanka 2080 değil bak.
O kötü bu arada bayağı. Onun Ti'ni bulsan.
Nasıl ya?
Kaç GB? 11 GB.
Kaç dakika kaldı? Aa burada, burada, burada. Tamam, burada, burada buldum. Buldum tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bu daha mı pahalı yoksa? Hayır.
Ya kanka.
Biz zaten sıçmışız ki. Bir dakika bitti ekran kartıyla.
Sen orada takıl, ben monitör bakayım bari.
Tamam ben bunu aldım. Tamam bu. Bir dakika.
Limitsizsiniz.
Tamam.
FG ben bunu istiyorum.
Al baba al. Ne görüyorsan al hadi.
Bunu bu.
Süre bitti.
Bunu aldık.
Rival.
Kasa lazım. Kasalar nerede?
Rival 650.
Kanka benim kasayı istiyoruz. Cooler sistemi de ondan istiyoruz.
Hayır bir dakika, öyle bir sipariş veremezsin abi.
Hayır, hayır bilmiyorum ki ama nerede kasa yok ki.
Tamam bileceksin abi.
Ne demek bileceksin?
Ha, kasanın yerini söyleyebilirsin gene de hangisi olacağını söyleyemezsin.
Ya Mustafa hiç yardımcı olmuyor.
Kanka ben bakıyorum.
Evet abi ya. Peşimde dolaşıyor. Böyle bir hikaye var mı ya? Ya İzzet etti şu an ha. He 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 İzzet.
Şeyi buldum ben, monitörü. Monitör o.
Şundan iki tane daha getir. Üç ekran yaptık. Getir getir. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha ekran kartından al. Üç ekrana iki kasa yapalım.
İki kasa diye bir şey yok abi, tek kasa.
Tamam tek kasa alma o zaman.
Tamam.
Üç ekran. İzzet az önce Bigo'ya falan da bulaştı. Bassanıza şuna bir 10 dakika ya. Basın bir gelmiş onun. Bas bas bir hava alıp gelsin. Devam bir dakika. Kulaklık aldım. Mouse aldım.
Kanka.
Şunu al. Bu bir şey. Al. Ne olduğunu bilmiyorum ama lazım.
Tamam. Ben kulaklıklara bakıyorum şu an.
Ben kulaklık aldım.
Aldın mı? Tamam, ben hiçbir şey almadım.
Evet. TUF Gaming Combo. Ne kadar? Aa bunlar. Dur.
Ses kartı lazım, anakart lazım.
Şunu al. Pro RGB. Götür bunu. Ya baba bu benim peşimde bekliyor. Bak bu benim peşimde bekliyor. Gidecek sağdan soldan ne var ne yok alacak. Sanki ben çok bilerek alıyorum. Adam peşimde bekliyor. Benim verdiklerimi gidiyor masaya taşıyor. Böyle bir şey olur mu ya?
Aldım ocağı.
Bekle. Kaç dakika?
Ne kadar kaldı?
Abi 50 saniye. 50 saniye mi?
Kanka ses kartı lazım, anakart lazım.
Son 45 saniye.
Ananın amı lazım. Tövbe. Git bul. Bana ne söylüyorsun? Git bul dükkan önünde.
Anakart nerede ki?
Anakart nerede ne bileyim ben.
Bir şey söyleyeceğim ama Elis burayı daha iyi biliyor.
Kanka akü lazım, akü.
Burayı nasıl açacağım?
Kır kır, camı kır.
Akümüz yok Efe, akü.
Sen şunu al, cooler bastır götür. Götür götür. Heh. Bak burada pad var. Mousepad. Şunu da koy çabuk.
Fiyatı şişirmeye yönelik hareketler bunlar.
Asla alakası bile yok.
Hiçbir anlamı yok bu hareketlerin.
Bu ne? Bunu al. Bir tane.
Ya öyle bir şey var mı? Oğlum 5 tane
Tamam, iki ekran indir. İki ekran indir. İki ekran indir. Master Air, şunlar bunlar. Şunları al,
Ver ver, çok fanlı olsun,
5,
şunları al.
çok.
4,
4, 3, masaya koymazsan
Anakart yok.
2, 1, bitti.
kaybedersin. 1, bitti. Bitti. Bırakalım Efe Bey lütfen. Of.
Kanka, makinanın anakartı yok. Ses kartı yok.
Abi işlemci falan da yok.
İşlemci yok oğlum.
Ben nerede olduğunu görmedim ki. Ama bir şey
Bizim makine çalışsa fena çalışacak da çok çalışır gibi hissetmiyorum.
söyleyeceğim. Harbi söylüyorum. Bu makine işlemcisi anakartı olsa canavar gibi makine bu arada, bak ciddiyim.
Ses kartımız yok. Nasıl müzik dinleyeceğiz?
Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi önceki uzmanımızı çağırıyoruz. Mert Bey'i çağıracağız.
<laughs> Mustafa'nın saça bak.
Müzik dinleyeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi önceki uzmanımızı çağırıyoruz. Mert Bey'i çağıracağız uzman olarak. Şu anda bu kasa hakkında yorum alacağız.
Evet.
Yarışmacılarımızı da şu şekilde alabilir miyiz?
Şöyle gelelim.
Bu rezaleti nasıl tanımlamak istersiniz? Bu çalışır.
Abi burada bir...
Bir dakika, bu makine çalışır mı?
Hayır.
Abi şöyle bir durum var. Bizim bu ayki AdSense'ler tam yatmadığı için işlemci ve anakartı şey yapamadık.
Peki bu aşağı yukarı ne kadarlık bir kasa şu an? Bu fiyat olarak?
Abi bir şey söyleyeceğim. Yalnız biz işlemciyle anakartın yerini bilmiyoruz.
Evet vallahi bak.
Sorsaydın abi.
Ama abi bir şey, sen aldın anakartı oradan, dedim ki bu nasıl dedim, geri koydun anakartımı.
Harbi mi ya?
Kanka motherboard yazıyor üstünde.
<laughs>
Yani.
Anakart kanka. Adı mother kanka.
Ben bir şey rica edebilir miyim? Mesela ne yapalım biliyor musunuz? Anakartta bizim işlemci varmış gibi davranalım. Ama en ucuzundan. Anladın mı? Hani
En azından makine çalışsın aynen.
Pazarlık, pazarlık.
Pazar.
Peki
En ucuzdan değil ya, ortalama olsun yine.
Abi 1500 bu.
1500 mü?
1500.
Abi ne diyorsun?
<laughs> Abi
Abi o kadar
Bir şey söyleyeceğim.
indirdiğin
Bana gelişi bu.
pahalıydı bu arada ya.
Mert bitirdin bizi.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Çift ekran var burada.
Abi o tek bir monitör. Görsel öyle.
Ama
ya bana indirtti
Ona iki tane sarma abi.
bir şey söyleyeceğim.
ya.
Reklam hilesi de. Kandım. Kandım.
Bunlar neyse iki tane daha var Efe ya.
Demek ki işe yarıyormuş.
Var iki ekran 2000'de.
Kanka bunu 2000 sayarız.
İki ekran 2000'de. Gel ver elini.
Ha, abi burada şurada buradayız.
Elini ver bir. Bir elini ver ama.
Bu 4. Bu 4.
4. Tamam.
Yaz.
Bir 4 daha var.
Bunun 4'ü var. 2K.
Harbiden bir 4 daha var abi.
E tamam 8.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şuna zaten bir 10 yazarsın. Nerede o canavar?
Ha.
Ha.
Evet, bunun bir onu var abi.
En pahalısı bu muydu?
Bu.
Benim dediğim daha iyi değil miydi?
Aa niye söyledin ki?
Daha pahalıydı.
Bak.
Hangisi daha pahalıydı?
Şu beyaz olan.
Ben niye söylüyorsun ki abi?
Beyaz olan.
Bunlar seçecek az sonra.
Bu sayılmaz ki.
Sayılır.
Nasıl sayılmaz oğlum? Ya bu harbi avel bu çocuk ya. Karşıya bir de karşı.
Bu.
Bir dakika 10, 14, 18, 19 buçuk burası.
Direkt beyaz abi. Fazla hesaplamasın yalnız, dikkat edin.
19.5'tayız şu an. Yok yok. Abi bunun bir buçuğu var yine.
Oo tamam 21.
21.
Abi 300.
21 300.
21 300.
Sonra saklıyor mu? Ben saklıyorum lan.
Abi 200.
21 500.
21 500.
100.
21 600.
100.
Senin hayatını
100 mü? Nasıl 100 ya? <laughs> Aldığım klavyeye bak.
21 700.
Oğlum çok taşşaklı klavye bu.
Abi 100, şey 200.
200 değil mi?
21 900.
O 100, o 200.
21 900.
O klavye ne lan, Allah belanı vermesin.
Ha, abi güzel, bu 700.
21 kaçtı? 900 müydü?
Saymadım ki siz, ben söylüyorum.
21 22 600.
21 900 700 ekle 22 600.
Abi bu ne? 1400 bu.
22 600 değil mi? 24.
24.
Attık 24'e.
24. Abi 300.
24 300.
400.
24 700.
İki tane bir de işlemci ve şey alalım.
25.
Tamam ulan 25.
Tamam. İşlemcimiz yok ama.
Ne yapayım?
Anakartımız da yok.
Evet aslında.
30.
Alsaydım abi.
30.
Ha, alsaydık da nereden bileyim?
<laughs> Niye 30? Hayır abi.
Bir şey söyleyeyim, 3 dakikada da böyle her babayı toplayamaz.
Biz nasıl yapalım şimdi buradan gel.
Ya öyle yok, biz öyle konuşmadık ha.
Aa.
Tamam abi.
Konuşmadan başlıyor muyuz?
Evet.
Tamam.
Aa ben şuraya gideceğim.
Tamam ben oraya gideyim o zaman. Tamam.
<laughs> Yok tamam gel beraber tamam.
Ya ben bu yarışmada bulunmak istemiyorum.
<laughs>
Limitsizsiniz Türkiye'den ayrılıyorum ya. Çıkış yapıyorum.
Okeydir o zaman. Sayabilirsiniz, biz başlamaya hazırız.
Tamam. 1, 2, 3.
Başladık.
Abi sen koş hemen oradan ver bana bir şeyleri.
Tamam veriyorum. Bir dakika beyaz ekran kartını al sen abi.
Ben buradan monitör... Tamam.
Puh!
Beyaz ekran kartını al.
Bak
Şu dursun.
Harbiden bu.
şeye benziyor. Şunu aldım lan.
510 diyor. Al bundan bir tane. Bence buradan iki tane, üç tane al. <laughs> Niye orada duruyor?
Ha?
Bir dakika bu bizim mi? Bunu alayım mı?
Al al al. Onun beyazı vardı galiba ama.
Aldım. Beyazı o şeyin içinde, şunun içinde olması lazım. Şurada olabilir beyazı.
Tamam şuradan Prime 5X al aldım aldım.
Monitör klavye almak lazım.
Şuradan işlemci aldın mı sen?
Aa, şunları aldım.
İşlemci lazım, işlemci.
İşlemci hangisi?
Bak şurada Ryzen falan kutu gördün mü?
Ha büyük kor gördüm.
Onu getirdin mi kazanıyoruz.
Abi i7 var, ha i9.
Al abi oradan.
Aa şu.
İşlemci aldılar kanka.
Şu buldum.
Şu ben buraya koydum.
Çok pahalı monitör klavye. Şu 4000 liralıktan al.
O tamam, çok güzel, çok güzel. Bir şeyler daha lazım.
Bunlar stok bitirmişler. Bu monitörün başkası yok mu? Stok.
Her yer monitör aga,
Şundan aldım.
Stok.
istediğini al.
E bir şey söyleyeceğim. Sorsaydım.
Aynen öyle.
Oğlum stok soruyorum. Stok.
Ben burada koltukta oturuyorum. Kaybedişinizi izleyeceğim.
Hayır.
Ne ya?
Bunlar ne? Ha, alalım bunları. Bunlar fiyatı arttırır. Bunları alalım. Abi şey klavye almadım.
Klavye, mouse falan lazım.
Bana aldım, mouse, kulaklık var, klavye yok, klavye.
Klavye yok.
Dakika kaç oldu Efe'ciğim?
Klavye, klavye, klavye. Bence bunlar pahalıdır ya.
Bundan bir tane daha alalım.
Bizde iki tane monitör var yalnız. Üçüncü yok.
İki tane mi var? Üçüncüyü de alalım.
Evet. Şu en pahalısını bulman lazım.
1500'lüyü al abi.
Bu mu?
Ha, yoksa onu al.
Tamam.
He, o da gösteriyor.
Ne kaldı bize, ne lazım?
Mousepad aldım.
Mousepad o daha iyisi vardır.
Dur dur bir şey daha buldum. Gamepad buldum. Ne kadar süremiz kaldı Efe Bey?
Ne kadar kaldı?
40 saniye.
40 saniye. Oha, fazla bile.
Aa, şuradan bir şeyler aldık mı?
Oradan da şuradan şunlardan aldım. Ne lazım o?
Laptop alalım.
Oha, kasanın içine sokacağız laptopu. <laughs>
Uygunsuz parçalar fiyattan düşer yalnız.
Aynen öyle.
Bence tamamız ya biz.
Şundan alalım, bununla da oynarız.
Ondan ben iki tane alalım. İki tane bağlayabiliyoruz kasaya zaten. Hatta dört tane bağlayabiliyoruz. Üç tane, iki tane daha var.
Tamam, alıyorum.
Aldım bir tane ben.
Tamam.
<laughs> Yok.
10, 9,
Başka?
9,
Masaya
Tamam tamam.
8,
koymazsanız.
<laughs> Tamam.
7, 6,
Tamam yeter.
6, 5.
5.
Eller işte bu kadar be.
Tamam, o zaman ben
Abi oyun konsolu da almazsın. İşlemci almamışız. Anakart almamışız. Vicdansız adam.
makineyi çıkartıyorum buradan.
<laughs> Neyi çıkartıyorsun?
Aynen onu çıkar oradan.
Beyazı saklamışlardı.
Ya biraz oraya mı sakladınız ya?
Oo! Bulsaydın, yerini sorsaydın.
Yerini sorsaydın abi.
Bence bizim oldu yine ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bilgisayar birleşmez.
<laughs> Birleşecek abi.
Ciddiyim ben.
Bence birleşir.
Her türlü birleşecek.
İmkanı yok.
Bir şey söyleyeceğim.
İmkanı yok.
Kasa almadı kimse. Kasa yok.
Ya kasa vermiş.
Kasa varmış gibi. <laughs> Kasa default.
Ya o yüzden uyumsuz oluyor. Artık ne? Patatesin üstüne mi yapacaksınız bunları?
Evet.
Ya.
Hocam ne diyeceksin bu sistem hakkında?
Şimdi abi siz daha çok bilgisayar parçası aldınız almasına.
Evet.
Ama bazı şeyler sığmıyor.
Tamam, sığmayanları düşeriz abi.
Şu an.
Düşer.
<laughs> Tamam düşeriz abi.
Düşer.
Abi şimdi mesela işlemci Intel, anakart Ryzen.
Tamam.
Düştü
Düş.
Bir dakika ya, bir saniye.
bile.
<laughs> Aman vermiyor, aman vermiyor.
Pazarlık yapacağız.
Anakartı çıkalım abi.
Abi evet, bence anakart çıkalım.
Tamam, anakartı çıkalım.
Eksi olarak.
Tamam, anakartımız yok.
Ya bir şey değil, 400 lira olarak.
400 lira eksi.
Eksi 400 okey.
Tamam, anakartı buna saydık.
Anakart yok. Bu bilgisayar nasıl çalışacak?
0. Abi sizde o zaman konuş.
Bu ne ya? Ofis almışlar. Ofis kanka.
Ben kes.
Ne? Ofis lazım değil mi kardeşim?
Bak antivirüs de aldım. Antivirüs de var.
<laughs> Helal olsun.
Ama yayıncı adam güvenceye alıyor her şeyi.
Antivirüs.
Tabii.
Abi ofise düştük anakartla beraber öyle fitledik.
Tamam, onları buraya koyalım istersen. Sen elle taşıma, sığmaz çünkü çok fazla parçamız var.
Yok sayacağım.
Tamam, düşenleri ben tutarım.
Ha bu QHD, bu 2.5.
2,5.
Oo, iyi. 2,5 lira.
2,5.
Bizimki aynısı 1,5 dedi.
Hayır abi. Allah aşkına aynısı kutuya bak.
Abi 2,5. Çok teşekkür ederiz. Evet, burada i9'umuz var.
O bir 10.000 var gibi ya.
10.000 değil de bir 4'ü var bunun da.
İyi sallamışsınız ha.
6500. 6500.
Tamam.
Düştü. Ha bunun 500'ü var.
7000. 6500 artı 500 7000.
Ha 700.
7700.
Şöyle şunları 300 de ikisine say.
8K.
İkisine 300 diyoruz.
8.
Abi 300.
8K oldu. 8300. Ulan hiç pahalı kulaklık denk getirememişiz.
<laughs> Evet. Abi bu ikisi 1000.
Vallahi.
Oo, iyiymiş o.
Ama 4 tane de değil yani.
9300.
Bak bu ikisi 100.
9300.
Ha tamam iyi.
Ne? Nasıl ya?
9400.
Bu nasıl 100 lira lan?
Abi 39 lira 69 lira.
9300. 9400. Ucuz diye ilk defa ucuz diye bir mağazada şikayet edildiğini duyuyorum.
Tamam. Evet.
Çok ucuz bunlar.
<laughs> Ya böyle olmaz, kampanya yapıyorsunuz.
<laughs> 9400.
Evet.
Abi bu 2000.
Ne?
Ne?
Nasıl ya?
Bizim asla küçük olan bir şeyin pahalı olamayacağını düşünmemiz zaten bu işten hiçbir sik anlamadığımızı gösteriyor direkt ya. Bak bak bizim tepkilere bak.
Abi bu 2000.
Ne?
Ne?
Nasıl ya? Onları 3-5 tane almış.
11400.
Ummadık taş.
Başla.
Baş yarmış harbiden.
Başarılı.
O ne ki?
2
SSD galiba bu.
O da bilmiyor ki.
Ama 2 terabayt.
Kanka SSD alamadık.
SSD, SSD.
11.400 tamam.
11400.
11.400.
Abi bu kaç? 1500.
Bir dakika, 11400 dedik.
12.900.
12900, teşekkürler.
Abi burası da 2400.
12900 13'te 15400, 15300.
14.900. 15.300.
15300.
16.400.
16400, okey.
Bu yenge ne kadar?
<laughs> Geliyor, geliyor.
O en son geleceğim.
Tamam.
Geliyor.
Bu da bir 500 var.
16.900.
16900.
Bunu zor kaldırdım.
Evet.
İnşallah pahalıdır.
2.
2 mi?
2'ye <laughs> neyse efor. Bunlar dörtlük monitörleri stoğunu bitirmişler.
18.900. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada o kasaya uymuyor.
18900.
Masum. Hala uğraşıyor değil mi? Söyleyeceğim. Şaka yaptığımı düşünüyorsunuz şu an. Bayağı ciddiyim. O kasa RTX kaldırmaz.
Oğlum anakart yok ki.
Kasamız yok ki.
Bu kasa 980. Nvidia.
18 18 9 19 900 mü oldu?
Bunu 1000.
Oğlum biz bayağı bir şey toplayıp hiçbir şey toplayamamışız.
Bir de daha bu var.
Ama sen burada en pahalı parça en sonunda.
Tamam. 19 900 ne yaptı?
Bunda 8 var.
8'i varsa <laughs> 19 9'a 20 de 28.
20. Aynen geçtik.
Uhu, 28.
Yendik.
Abi sizin kaybetme sebebiniz bak hep bu ufak tefek bilgisayar parçalarını oraya girdi Enis abi. Siz çok ekipman geçirdiniz.
Ben ne bileyim o buraya geçti oralara, ben anlamıyorum ki. Hayır hayır ya, bir tane abartı pahalı bir şey var.
Suyum kalmamış burada ya. Şimdi isteyeceğim aşağıdakilerden.
İşte bu. Hakikaten aslında bununla kazandık ha.
Bizim aldığımız ekran kartıyla benim almayı düşündüğüm ve sakladığım az önceki ekran kartı arasında kaç para fark var?
2.
Bence bu arada şu i9 yerine Ryzen'in işlemciyi alsak anakart da elenmezdi ama
27 oluyordu.
Eğlenmezdi.
Ryzen daha pahalı diye biliyorum ben.
Ben anakartı fark etmedim.
Modeline göre. Evet. Ya şöyle aslında <coughs>
Yani rastgele çektim. Ne oldu?
bir yerden bir şey kırmamız lazım sizde.
Ne kıracağız oğlum?
Ne kıracağız?
RAM'ler sığmaz.
Zımba!
Bir saniye.
Aa.
Şimdi gördüm.
Bir saniye.
Hak yemek olmasın.
Bir dakika, ne hangi reaksiyon?
Kaçlık alıyor? Allah'ım umarım 4000'lik olur var.
Ya şöyle ya 1200 düşmemiz lazım sizden.
Ya bir
Sonucu bilmiyorum.
Tamam.
Yine
Kurtarmaz.
Ha bilmem.
Ya Mert.
20 26.
Hazır düşüyorken.
1200'e düşmemiz lazım.
Hayır bir dakika ama şöyle bir durum var.
Düşsene 3-4.
1200 düşüyorsa 2400 düşüyor.
Neden?
Aa evet, 2400
28'den
Doğru söyle.
düşüyor, doğru söylüyor.
Doğru söyle.
Yine oluyor.
28'den 2400 düşersen olmuyor.
Yine oluyor.
25600.
25.600.
Daha onurlu bir yenilgi.
Yani 600 lirayla kaybettiniz.
İyi.
600 lira cebimden versem ve kaybetsem.
Mustafa'yı görüyorsunuz değil mi? Mustafa'yı görüyorsunuz değil mi? Bak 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 hala hala.
600 lirayla kaybettiniz.
İyi.
600 lira cebimden versem ve kaybetsem.
Vay be, 600 lira cebinden ha. Vay amına koyayım.
Videomuzun formatını hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, kaybeden takım kazanan takımın hesabını ödüyordu.
Tamam çıkışta Nusret'e gidelim işte.
<laughs> Bir et ısmarla.
Aynen.
Hesabı öyle değil mi?
Havuç dilimi max. Ne diyorsun sadece?
Olur.
Oda da mı olur? Okey.
<laughs> Olur yani, hiç fark etmez.
Ya buranın hesabını ödemediğimiz sürece her yere okeyim.
Buradan hesabı, şurada bir daha çay içeriz. O çayımızın hesabını öderler. Bizim için yeterli olur efendim. O zaman şimdi biz de böyle mütevaziyiz yani.
Vay be, ne mütevazı adamsın.
Oğlum senden gerçekten 25 bin lira alacak halim yok herhalde şu anda yani. Dünyanın en pahalı konuk olduğu videosu olabilir yani. İnşallah 10 milyon abone olduğumda öyle videolar yaparız hep beraber.
Harika, ben bekliyorum
İnşallah.
İnşallah.
sabırsızlıkla.
İnşallah inşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum bu güzel kadroya efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güzel, tatlı, keyifli bir video. Buradan Mert'e de sevgiler. Enis'e ve Kaan'a zaten sevgiler.